Miyav bayım. Bir saniye moruk, enerji alacağım. Çok küçüksün, seni yerim yer.
Bana bir çift lavaş yap. Bol yağlı olsun. Benimki kırk beş santim. Valla turşunun hepsi benimdir. Şimdi amcaoğullarını çağırayım.
Moruk, enerji alacağım. Çok küçüksün, seni yerim yer.
Bana bir çift lavaş yap. Bol yağlı olsun. Benimki kırk beş santim. Valla turşunun hepsi benimdir. Şimdi amcaoğullarını çağırayım.